Bu videoda sizlerle birlikte civcivlere bakacağız. Bu arada ben Mehmet.
Öyle dedim zaten.
Bu limon. Bu benim limon. En büyüğü. Bu da kahve. Annemin. Bu da gece. Siyah ya, ondan gece koyduk. Evet arkadaşlar, böyle. Bu gece çok tatlı. Ve en küçüğü de bu gece. Bahçemizi gezdireyim size. Bu da evimiz. Burada uyuyoruz. Hem havuzumuzu göstereyim size. Havuzumuz burada.
Oyuncak Avı diye bir kanal var Mehmet. Ay, baba.
Böyle papatyalar. Civcivler de burada. Çok şanslıyız. Kediler yemiyor. Evet, böyle bahçemiz. Ta o mavi yere kadar gidiyor. Görseniz. Böyle. Şurası da kümes. Biz orada kazları besliyoruz. Tavukları besliyoruz. Tavukları hiç dışarıya çıkartmıyoruz. Çünkü bizim şu ekili yerlerimizi yiyorlar. Eziyorlar. Bunlar da kazlar yavru yapacak. Yumurtaların üstüne yatıyorlar. Ama çok korkuyorlar. İnsanlardan korkuyorlar. Böyle. Bir de tavuklar, horozlar, tavuklar kaza bir şey yapmasın diye böyle kümes yaptık onlara. Böyle. Bir de burası evin arkası. Buradan bazen izliyoruz böyle. Bir de ölmüş kuşumuz vardı. Abim şuraya bir yere kazmıştı, koymuştu. Evet. Videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoya görüşürüz ve bay bay.